Oğlum açık moda videolarına başlamış. <laughs> Sen başlarsın, ben başlayamam bu kurban olduğum. He. Aydın da senin elbiseni aldım geldim. He. Saçlarını da aynen yapacağım. Çatla da patla sen kız. Severim ben seni. Kurban oldum. <laughs>
Son verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine. Son verdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Her gün yeni bir aşk arıyor, kendini bilmem ki ne sanıyor. Kararlıyım onu bırakmaya, tak dedi artık canıma. Son verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine. Son verdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an, sonunda baktım ki hep zararla ziyan. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an, sonunda baktım ki zarar ziyan. Son verdim kalbimin işine.
Evet, herkese merhaba. Bu videoları çekme amacımız günlük giyim. Bazen sabah kalktığımızda düşünüyoruz. Dolap o kadar dolu ki aslında. Ama bugün ne giysem bilmiyoruz. Biz de sizlerle böyle Jalenin Aynası ekibi olarak karar verdik. Yemek programında da söylemiştim sezon finalinde. Böyle basit saçlarla, basit kıyafetlerle, şu an neredeyse sıfır makyaj. Sadece kirpiklerimi boyadım. Biraz dudağımı parlattım ve günlük giyip bu şekilde sizlere ekranlara geldim değerli izleyicilerimiz. Sizlere bir şeyler verebiliyorsak ne mutlu bize. Bugün dışarısı 35 derece Avusturya'da çok sıcak bir gün. Ama ben size tabii akşamüstü her zaman serin olduğu için iki farklı ceketle Ekranlara geldim. İki hani elbisemiz aynı ama biraz dışını değiştirdik. Kendimize iyi bakıyoruz, hoş bakıyoruz. Güzel gördüğümüz her şey zaten bize güzel görünüyor. Evet, bugün ne giysem konseptiyle artık Instagram sayfalarımızda ve YouTube sayfalarımızda sizlerle olacağız. Gülümsemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bakalım yarın nasıl karşınızda olacağız.
Bir kadın bir stardır Jale bacım. Ezberlettin bizi artık. He? Ay ben senin yanaklarından öperim seni. <laughs> He, ben seni izlerim. Lek yapmam ama. He, hiç adetim değildir. Bilmem ki neden. İzlerim izlerim geçerim işte. <laughs>